Merhabalar, ben Doçent Doktor Şemsettin Bilak, Merkez Prime Hastanesi Göz Kliniği, Göz Kliniği'nde göz hastalıkları uzmanı olarak görev yapmaktayım. Bugün size Smile Lazer Refraktif Cerrahisi'nden bahsedeceğim. Smile İngilizce kelime anlamı olarak gülümseme, fakat burada Small Incision Lenticule Extraction, yani küçük bir kesiden mercek yapısında bir doku parçası çıkarma anlamında kullanılıyor. Smile Lazer miyopi ve astigmat tedavisinde kullanılan 3. jenerasyon yeni nesil bir refraktif cerrahi yöntemi. 10 dereceye kadar miyopi ve 5 dereceye kadar astigmat tedavisinde kullanılabilmekte. Diğer iki cerrahiden farklı olarak tamamıyla 2 mm küçük bir çizik kesisinden kapalı sistem olarak yapılabilmekte. Birinci jenerasyon tedavi olan No Touch ve PRK'da yüzeyel dokunun kaldırılması gerekmekte. Yine LASIK'te bir korneadan bir doku kapakçığı kaldırılması gerekmekte. Bu nedenle o cerrahilerin iyileşme süresi bir miktar daha uzun. Özellikle PRK veya TOUCH'ta daha uzun süre kontak lens kullanımı, batma, yanma ve kızarıklık şikayetleri olmakta. Smile cerrahisi bu açıdan diğer iki yönteme kıyasla daha avantajlı. Diğer avantajlarından bahsedecek olursak, ince kornealara LASIK'ten daha uygun bir yöntem. Ameliyat sonrası batma, yanma ve sulanma gibi şikayetler daha az gözlemlemekteyiz hastalarımızda. Yine göz kuruluğu oluşma riski daha az yöntemde. LASIK ve PRK'da veya No Touch'ta bu risk daha yüksek. Onun dışında çabuk iyileşme sağlıyor. Hastalarımız neredeyse 24 saat sonra günlük rutinlerine dönebilmekteler. Korneanın mekanik gücünü koruduğu için travmalı sporlarla uğraşan sporcular veya travma riski olan hastalarımızda daha uygun bir yöntem. Smile lazeri kime uygulayabiliyoruz? Biraz da oradan bahsedelim. 18 yaş üstü refraktif olarak stabil, yani derece artışı sabitlenmiş tür hastalarda en az 1-1,5 yıl derece artışının olmamasını istiyoruz. Çünkü lazer derece artışını engellemiyor. Dolayısıyla hastanın refraksiyonunun, yani derece artışının stabil olması bizim açımızdan önemli. Yine kornea yapısı uygun, sistemik veya göze ait herhangi bir kontraindikasyonu olmayan tüm hastalarımıza bu yöntem uygulanabilmekte. Smile lazer tedavisi öncesinde ayrıntılı bir klinik muayene yapılmakta. Damlalı ve damlasız refraksiyon muayenesi, yine kornea topografi muayenesi, sonrasında Preop hazırlığı yapılmakta hastamızın. Ameliyat tamamıyla damla anestezisiyle, herhangi bir iğne veya genel anestezi söz konusu değil. Damla anestezisiyle yapılmakta. 10-15 dakika yaklaşık olarak sürmekte. Hastamız kısa bir dinlenme süresinden sonra ilaçlarını kullanmak ve ertesi gün kontrole gelmek kaydıyla evine gönderilmekte. Hızlı bir tedavi böylece sağlanmış olmakta. Smile lazer cerrahisi diğer yöntemler de kullanmaktayız fakat Smile lazer cerrahisi konfor ve güvenlik açısından yeni nesil güvenli ve konforlu bir tedavidir.